Merhabalar arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun lütfen. Ee, ayrıca bildirimleri açarsanız arkadaşlar videolarıma daha hızlı ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugün Ryzex nokta net'ten Dogecoin çekmeye çalışacağız. Tron'u birkaç kere çektik. Bakalım e, Dogecoin'i de ve B N B veya Litecoin için e, yine çekimleri hızlı bir şekilde gerçekleşiyor mu? Veya herhangi bir sorun var mı, sıkıntı var mı, ödemesini yapıyor mu? Hep birlikte bunu göreceğiz. Arkadaşlar ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Videolarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece, sadece size siteleri tanıtmak istiyorum. Yatırımsız veya yatırımlı, e, ücret, daha doğrusu ödeme yapıyor mu yapmıyor mu onu gösteriyorum size. Onun dışında başka bir amacım yok. Arkadaşlar, e, hemen videomuza geçelim. Ben buradan, e, Dogecoin çekeceğim. Hemen Withdrawal bölümüne geçiyoruz. Daha sonrasında ben Binance kullanıyorum. Size buradan sistemi göstereyim. elli coin'im var. elli Dogecoin'im var. Şu an bu hesabımda. Şimdi bu elli Dogecoin'e bakalım, e, tamamını on yedi Dogecoin çekebilecek miyiz? Onu göreceğiz. Hemen şuradan Dogecoin bölümüne geliyorum. Yatırma diyelim. A seçelim. Dogecoin. Kopyalandık. Yapıştır dedik ve withdraw diyoruz arkadaşlar. Çekim yaptığını söylüyor. Bakalım ödemesi ne zaman gelecek? Şu an, e, saat on ikiyi yedi geçiyor. Bekleyelim. Ne zaman hesabımıza gelecek diye. Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Coin'imiz gelmiş. Demin elli coin'im vardı. Şu an altmış yedi Dogecoin'imiz vardı. E, Ryzex ödemesine devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Üye olmak için aşağıda bırakacağım linkten üye olabilirsiniz. E, ayrıca böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve size böyle yatırımsız siteleri tanıtmamı istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun lütfen. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.